E, katılım finans konulu e, fintech e, organizasyonlarının yapılması tabii ayrı bir önem taşıyor. Fintech bütün dünyada ve ülkemizde e, sıcak bir gündem. Türkiye'mizde katılım finans dediğimiz sektör e, genel geleneksel konvansiyonel e, finanstan daha e, hızlı büyüdüğü için, daha, daha büyük bir potansiyele sahip olduğu için e, bu alana yönelik fintechlerin e, önemli potansiyelleri var. Bu e, kuruluşlar e, gerek katılım bankaları, gerekse e, katılım e, P Y Ş'ler, e, portföy yönetim şirketleri olsun. Şimdi bağımsız ve ayrı kurulacak olan İslami sigorta dediğimiz tekafül alternatifleri, bütün bunların e, ya bunlar teknolojik dönemde kuruluyor oldukları için büyümeleri ve gelişmeleri teknoloji yardımıyla olacak. Ve Türkiye'de de açık bankacılık yasasının gelmesi, e, ilgi, ilgili gelişmeler e, bazı şeyleri çok daha hızlı kılacak. E, erişimin artmasıyla beraber tercih edilme potansiyeli daha fazla olan katılım finans ürünlerinin fintech e, endüstrisiyle önemli işbirlikleri yapacağını düşünüyorum. İslami tarafta veya katılım finans tarafında, faiz hassasiyeti tarafında daha önemli. Şimdi bazı hassasiyetlerin ve hitap eden finans ve yatırım imkanlarının e, daha rekabetçi olduğunu görüyoruz. Günümüzde işte etik e, gibi, ondan sonra işte e, cinsiyet eşitliği gibi, kadınlara fırsat verme gibi, yeşil, sürdürülebilir gibi e, yatırım imkanları sunmayı gördüğümüz gibi aynı zamanda faizsiz e, hassasiyeti olan faizsiz bankacılık, e, işte e, faizsiz finans genel anlamda sektörünün e, bilinirliğin ve erişimin artmasıyla daha hızlı bir büyümeye gireceğini düşünüyoruz. Bu alanda e, gerek yasal düzenlemeler gerekse teknoloji çağının getirdikleriyle işte e, önemli işbirlikleri imkanları olacaktır. E, katılım bankaları ve sektör buraya önem veriyor. Her ne kadar kendi e, B T bölümleri e, ve personelleri olsa da bu açık bankacılıkla birlikte reel sektörle ve farklı sektörlerle bu katılım finans çözümlerini bir araya getiren, gerek sigortada, gerek yatırımda, gerekse bankacılık e, katılım hesapları gibi hizmetlerde bunlara aracılık eden ve bunları match eden, buluşturan e, çözümler ve sistemler geliştiren kuruluşlar için önemli fırsatlar olacağını düşünüyorum.